Merhaba arkadaşlar. Bugün semizotu yemeği yapacağız. Ben yaklaşık on beş kişilik kadar bir yemek yapacağım için altı bağ kadar bir semizotu kullanacağım. Semizotları pişince çok küçülüyor. Yani bir bağdan yaklaşık üç kişilik kadar bir yemek ancak çıkar. Küçüleceğini düşünerek ona göre siz de kişi sayısına göre semizotunu kullanırsınız. Ben şöyle öncelikle köklerine yakın bir yerden kesiyorum. Sizler isterseniz bu tarafı kullanmayın ama ben şöyle köklerini şu şekilde kırarak alıyorum. Bunları da kullanıyorum yemeğimde ziyan etmemek için. Çünkü oldukça taze bir sebze bu. Kökleri de kolayca pişiyor. Yumuşak bir sebze. Bunları da böyle alacağım sonradan. Size gösterdim biraz. Semizotlarımı da şöyle bunları kenara alayım. Biraz uğraştırıyor ama sizler isterseniz yapmayabilirsiniz de. Şöyle çok e, ne çok küçük ne çok uzun doğruyoruz. Şöyle üç santim kadar uzunlukta semizotlarımı doğruyoruz. Bütün semizotlarımızı bu şekilde doğruyoruz. Bir kaba alıyoruz. Güzelce yıkıyoruz. Sonra yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Semizotlarımı yıkadım. Onlar suda beklerken ben diğer sebzelerimi doğramak istiyorum. Şöyle üç dört adet soğan kullanıyoruz. Soğanlar büyüklüğüne göre dört tane kullanacağım ben. Soğanlarımı böyle ince ince doğruyorum ben. Yemeklikten biraz daha ince. Ben şöyle bir adet kapya biberim vardı. Onu doğrayacağım. Kapyaları böyle iç taraftan doğrayınca daha rahat doğranıyor. Kabuk kısmından doğrandığında sert oluyor. Bıçaklar bazen kesmeyebiliyor. Bu şekilde daha rahat doğrarsınız. Çok da iri doğramayalım. Çok da ince olmasın. Yemeğimizin içinde kaybolmasın. Şöyle üç dört diş sarımsağım vardı. Bunları daha sonra rendeleyeceğim ben üzerine. Şöyle üç adet domates doğrayacağım. Domateslerimi böyle küçük küçük melemen yapar gibi doğrayacağım. Semiz, yıkadığım semizotlarımı şöyle suda beklettim biraz.
Önce iki kere yıkadım. Süzdürerek semizotlarımı alıyorum. Suyunu iyicene süzdürün muhakkak. Oldukça sulu bir sebze. Pişerken de bayağı sulanacaktır. Hatta yemeğe hiç su bile koymamıza gerek kalmayabilir. Ona göre suyunu süzdürerek alın. Biraz da bu kapta süzecek. Sizler isterseniz süzgece de koyabilirsiniz. Süzgeçte süzdürüp ondan sonra pişirebilirsiniz. Şimdi yemeğimi yapmaya başlıyorum. Tenceremi ocağıma aldım. Altını açtım. Şöyle yarım su bardağı veya bir çay bardağı kadar sıvı yağ döküyorum. Şöyle doğradığım soğanlarımı da atıyorum yağımın içine. Soğanlarım ölene kadar soteleyeceğim, üç dört dakika kadar. Soğanlarımı soteledim. Şöyle doğradığım domateslerimi de atıyorum. Kapya biberlerimi de atıyorum. üç dört dakikada bunları soteleyeceğim. Domateslerim de sotelendi. Şimdi şöyle salça koyuyorum ben. Bir yemek kaşığı kadar biber, bir yemek kaşığı domates salçası. Sizler de elinizde ne varsa onu koyabilirsiniz. Bir müddet de salçamla beraber soteleyeceğim. Bir dakika kadar da salçamı kavurdum. Böyle sos kıvamı olsun diye bir çay bardağına yakın soğuk su döküyorum ben. Zaten sıcak hemen kaynıyor. Sıcak dökmemenizi tavsiye ederim. Soğuk dökün muhakkak. Salçalı yemeklerinizde ilk başta salçanızın, sebzelerinizin rengi daha iyi olsun diye. Hem de sıcak dökerseniz birden foşluyor. O dertten de kurtulmuş oluyorsunuz. Şöyle iki iri diş sarımsak doğramıştım. Onları da atıyorum. Şimdi semizotlarımı koyacağım yemeğime. Şöyle bütün semizotlarımı koyacağım. Başta da söyledim, bunlar biraz kaba ama pişince çok az kalıyor. Şöyle neredeyse bu kadar daha bir semizotum var. Bu biraz çöksün. Sonra onları da ilave edeceğim üzerine. Hepsini birden koysam tencereme sığmayacak ama pişince tencerem büyük gelecek yemeğime. Bütün semizotlarımı tencereme aldım. Yavaş yavaş aldım tabii çok olduğu için. Şöyle e, ilk başta semizotlarımı doğramaya başlarken bir çay bardağına yakın pirinci sıcak suya koydum, ıslattım, yumuşattım.
Semizotlarım çabuk pişeceği için onlar için de çiğ kalsın istemedim. Pilavda şişirir gibi şişirdim. Onları da tencereme aldım. Şimdi böyle tamamen yemeğimizin tuzunu ilk başta atmadık. Böyle e, öleceği için sebzelerimiz ilk başta atarsak yanıltır bizi. Gözümüze çok görünür. İyicene pişsin biraz. Çöksün, tam yerine otursun sebzelerimiz. Tuzumuzu ondan sonra atacağız. Tenceremin kapağını kapatıyorum ve altını kısıyorum. Pişmeye bırakıyorum. Yemeğim bir beş altı dakika kadar pişti. Şöyle tuzunu atıyorum. İyicene oturdu yemeğim. Tepeleme bir yemek kaşığı kadar tuz attım. Muhakkak kontrollü atın. Bir çay kaşığı karabiber. Bir çay kaşığı da pul biber attım. Baharatlarını da yine damak tadınıza göre ayarlayın. Yemeğimi bir on dakika kadar daha pişireceğim. Altını kapatacağım. Servise hazır olacak. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğen tuşuna basıp yorum yazmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun. Hoşça kalın.